Merhabalar, Skyrim'e hoş geldiniz. Ben HezarElf. Bugün Skyrim isyancılarına katılıp nasıl tüm Skyrim'i fethettiğimizi izleyeceksiniz. Skyrim'e başladığımızda henüz Ejderdoğan olduğumuzu dahi bilmeden Skyrim'in iç savaş haritası bu şekilde. Maviler fırtına pelerin isyancıları, kırmızılar da imparatorluk tarafı. İki taraf Ejderdoğan Skyrim'de belirene kadar birbirlerine üstünlük kuramıyorlar. Bakalım Ejderdoğan'ın bu iç savaşa etkisi nedenli olacak. Karakterimizi oluşturarak başlıyoruz. Fırtına pelerin tarafını desteklemek için iki önerim var. İlki Zenci Elfler, diğeri de Kuzeyliler. Biz Kuzeyli oluyoruz. Çünkü Skyrim Kuzeylilere aittir. Sylas olarak oynayacağız. Gene bir LoL karakteri ama yapacağımız roleplay'e çok uyumlu. Büyünün yasak olduğu bir yerde büyücü olarak doğup devlet için çalışıyor. Büyücü dedektörü olarak kullanıyorlar Sylas'ı. Ama yanlışlıkla birini patlatıyor. Ardından hapse düşüyor. Sonra hapisten kurtulup büyücü karşıtı devletine karşı ayaklanıyor. İsyan başlatıyor. Biz de imparatorluğa karşı isyan edeceğiz. Bu sefer saç sakal tip biraz benzedi sanki. Oyuna normal başlangıçla başlıyoruz. Çünkü oyunun ana hikayesi ve iç savaş senaryoları iç içe. Birini yapmadan diğerini yapamıyorsunuz. Da bu nasıl başlangıç? Demek ki kamera arkasında Ulfric ve Tullius Starbucks kahvelerini yudumluyor. Siz de Fırtına Pelerin haklı, İmparatorluk haklı diye tartışın. Bu arada Fırtına Pelerinler haklı. At arabasında Skyrim Ulu Kral aday adayıyla yol alıyoruz. İdam edecekler bizi. Yol üzerinde de İmparatorluğun Skyrim'deki lideri General Tullius'u Yüce Elflerle Thalmorlarla konuşurken görüyoruz. Bir diğer ilginç şey ise karşımızda oturan Ralof. Kendisi bir fırtına pelerin askeri. Şehirlerdeki imparatorluk duvarlarının ve kulelerinin kendisini küçükken güvende hissettirdiğinden bahsediyor. Yani imparatorluk buraya gelip aynı zamanda ihya etmiş Skyrim'i. At arabasından indiğimizde imparatorluk askerleri idam emri listesinden isimlerimizi okuyor. Ama bizim adımız listede yok. Gene de listede adımızın olmamasını umursamayıp idam edileceklerin arasına yolluyorlar. İmparatorluk ilk yamuğunu yaptı bize. Ve acaba bu yaptıkları yamuk aslında yozlaşan bir sistemin bize bir yansıması mı? İki tarafın lideri son kez konuşuyor. Gerçi biraz monolog oluyor. Çünkü modlardan ötürü siz göremeseniz de Ulfric'in ağzı bağlı. Çünkü Ulfric de Ejderdoğan gibi nida atabiliyor. Muhtemelen nida atmasın diye bağlamışlar. Zaten buraya asıl gelme sebebi de nida atması. Skyrim'in ulu kralıyla düello yaparken nida atıyor ve öldürüyor kralı. Konuşmaların ardından tam idam edilecekken Alduin gelip bizi kurtarıyor. Ve sonunda oyuna başlıyoruz. Oh, kemiklerim ısınsın biraz. Ralof'la Hadvar'dan kimi takip ettiğimi söylemeye gerek yok zaten. Sonunda prangalarımızdan kurtulduk. Üzerimize de şanlı fırtına pelerin zırhlarını çektik. Sylas bence bir Battle Mage. Hem zincirle savaşıyor hem büyüyle. O yüzden biz de ucundan Battle Mage olarak oynayacağız. İlk kanı döküyoruz. İmparatorluğun zırhları bizimkinden daha iyi aslında. Ama üzerimizde o paçavrayı taşımaya değmez. O yüzden giymiyoruz. Kılıçlarını da kuşanmıyoruz. Tipimiz de Freljordlu Sylas'a benzedi ha. Zincir modu aradım da kadınların bedenine takılan zincirlerden başka bir şey bulamadım. Yoksa zincirle savaşacaktık. Dışarı çıkıyoruz. Ralof'tan o kutsal görevi, Fırtına Pelerin isyanına katıl görevini alıyoruz. Ve hemen Akçay'a doğru yol alıyoruz. Akçay'ın girişinde hemen soldaki sarhoş avcıya geliyoruz. Bu Anniversary Edition'a gelen bir içerik bu arada. Eğer yoksa ya da varsa ama indirmemişseniz sizde görev yoktur, haberiniz olsun. Sarhoş avcının masasının üzerinde bir not var. İlk görevimiz için bu notu okuyoruz. Adı Şampiyonlar Savaşı. İmparatorluk ve Fırtına Pelerin askerleri bir yerde toplanıp savaşacakmış. Bu ne böyle, sanırsın LoL'de beş ve beş atıyorlar.
Fırtına Pelerin tarafının şampiyonu olmak için beş kutup ayısı postuna ihtiyacımız varmış. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de hype. Ama şöyle bir sorun var. Henüz oyunun başındayız ve onuncu seviyeye ulaşmadan kutup ayısı postunu satmıyorlar bile. Kutup ayısı da direkt yok, spamlanmıyor. Gittim aradım. Ararken de bir hacıya denk geldik. Biz Paladin videosunda hacca çıkmıştık. Onun gibi sanırım bu adamda. Ama ilk defa gördüm, şaşırdım. Sonra da Fırtına Pelerin askerlerini kaçırmış emperyalist köpeklere denk geliyoruz. Hemen Fırtına Pelerin askerine silah verip prangalarını çözdüm. Ömrü pek uzun olmadı ama en azından imparatorluk zindanlarında çürüyeceğine savaşarak bir erkek gibi öldü. Şimdi kutup ayısı yok. onuncu seviye olmak için de uğraşmak istemiyorum. O yüzden hali hazırda kutup ayısı kesmiş birinden postları çalacağız. Ama şöyle bir şey var. Çalamıyoruz. Çünkü fazla değerli post. yüzde sıfır direkt şansımız. Dedim ki kadını keseyim o zaman, ölüsünden alayım. Öncelikle kadın haydut falan değil. O yüzden suç işliyoruz saldırdığımızda. Ve ölecek mi o da kesin değil. De bu kadına ne oldu lan? Kolları kısacık. Savaşamaz bu halde. Kendimiz için değil, fırtına pelerinlerin bekası için çalmamız gerekiyor kürkleri. Avcı ne kadar hile bilse ayı o kadar yol bilir demişler. Biz de Markarth'ın ayısının yolundan gittiğimiz için çözeceğiz bu sorunu. Önce yan kesicilik yeteneğine bir puan vermeyi denedim. Hala oran sıfır. O zaman yan kesicilik oranı artıran eşyalar lazım bize. Onun için de hırsızlar loncasına katılacağım. Nasıl yaptığımı anlatmayacağım. Onun videosu var kanalda. İkinci bölümü de gelecek, tamam mı? Riften'a bu arada sabahken şaraphane kapısından giriliyormuş. Bazılarınız da demiş ki abi neden ikna etmiyorsun? Neden tehdit etmiyorsun? Hitabetiniz düşükken işe yaramıyor. O yüzden, yoksa denemiyor değilim yani. Kurtuluşa giden yolda her şey mübah. O yüzden hırsızlar loncası görevlerini onların zırhını alana kadar yapıyorum. Bu yolda test edilip ateşli okları mı göğüslemedik? Hırsızlık yapıp insanlara iftira mı atmadık? İnsanları tehdit edip paralarını mı gasp etmedik? Yedi büyük günahı tamamlamaya bir iki günah kaldı yani, öyle söyleyeyim size. Sonunda istediğim zırh parçasına kavuşuyorum. Yan kesicilik oranımız yüzde on beş artıyor. Garanti olsun diye de yan kesiciliğimi yirminci seviyeye getiriyorum. Çünkü yirmiye getirip yeteneğe puan verdiğimizde yan kesicilik başarı oranımız yüzde kırka çıkıyor. on beşte ayakkabıdan yüzde elli beş. Ne videosu diye girdik ne videosuna döndü vallahi. Sonunda yüzde yirmi üç şansla çalıyoruz kürkleri ve hemen Fırtına Pelerin karargahına götürüyoruz. Bu adamın soyadı ne ya? Üç kez vurulan diye soyad mı olur? Her vurulduğunda soyadı mı değişiyor? Gerçi benim kullanıcı adım da Binelf. Dalga geçmeye hakkım var mı bilemedim. Zırhları, silahları alıyoruz. Hepsi fena güçlü bu arada. Kılıç otuz ayaz hasarı veriyor. Kendi taban hasarı da yüksek. Başlık maksimum zırh puanımızı artırıyor. Eldiven sayesinde güç saldırıları normalden daha az kuvvet harcıyor. Zırh sağlığımızı yetmiş beş yükseltiyor. Evet yetmiş beş. Modu yapan paralı mod zaten her güçten biraz koyayım demiş. yetmiş beş can ne yuh. Üzerine ayaz direncimiz yüzde elli artıyor. Üzerine nida bekleme süreleri yüzde yirmi azalıyor. Ayakkabı sayesinde de kuvvetimiz daha hızlı yenilenip ayaz direncimiz yüzde yirmi artıyor. Zaten ırktan da yüzde yirmi ayaz direnci geliyor. Skyrim silah kullananlar ağlıyor şu an. Savaş alanına gidiyoruz. Fırtına pelerin gücüne herkes tanık olmalı. Taraflar birbirlerini süzüyor. Sylas rakibiyle konuşuyor. Rakibi de ona savaş için hava ne güzel değil mi diyor. Ne mülayim bir rakip. Boks maçından önce bile millet birbirine giriyor. İkimizden biri ölecek az sonra, adamdaki rahatlığa bak. Ama hoşuma gitti böyle bir rakibimin olması. Savaş başlıyor. İki şampiyonun yanına da adeta minyon vermişler. Hepsi tek yiyor. En son birebir savaşıyoruz. Ama insan zekası hala yapay zekayı nasıl dize getireceğinin farkında. O yüzden duramıyor karşımızda, ölüyor. Zırhın asıl sahibi olmayı böylece hak ediyoruz. Bu arada bir tane vursa muhtemelen tek atardı. O da en az bizim kadar güçlü, haberiniz olsun eğer savaşırsanız.
Artık iç savaş başlatmanın vakti geldi. Ulfric'in yanına gidiyoruz. Şu adama bakar mısınız? Krallar Sarayı'nın kapısını açıyorsunuz, yüzünüze bir testosteron kokusu vuruyor zaten.
Ah, destined for the chopping block, if I'm not mistaken.
Hepsi de Ulfric yüzünden. Konuşması, hitabeti çok güçlü. Belki de Nida atmayı o yüzden çözebilmiştir. Nida da ejderhaların hitabeti sonuçta.
Real I hope that's
Ulfric'e kralı öldürürken yaptığı hileyi soruyoruz. Ne ayak diyoruz. O da Nida attım evet ama niye hile sayılsın ki, ben senelerimi verdim, Nida atmayı öğrendim, boşa mı diyor.
from I'm all the same for the legal Anyone can say they
Çalışsa o da öğrenebilirdi diyor. Nida ama yıkılması onun güçsüzlüğünü gösteriyor diyor.
all dead.
Öyle bir dünya yok, deve atsan dev bile uçuyor Fusro daha.
So long as the criminal stays,
Ulu Kral nasıl dayansın? Ulfric'i atsak o da devrilir. Bir de yani Ulu Kral ne kadar güçlüydü bilmiyorum da cidden Nida atmasına gerek var mıydı?
Against Speak with your heart, silent, not entirely true.
Direkt dümdüz kesseymiş Ulfric. Neyse bunlara takılmayalım. Masum siyasi zor bulursunuz. Belki de bulamazsınız hatta.
Though not entirely false.
İsyana katılmak istediğimizi söylediğimizde Galmar'la konuşmamız gerektiğini söylüyor.
Any lord the
Galmar'la konuşuyoruz. İlk sınavın bir buz heyulası diyor. Onu kesersek katılmamıza izin verecekmiş. Zaten dört tane iksir veriyor keselim diye. Dev keserken kullansak bu kadar iksir inme iner yaratığa. Kolayca kesip dönüyoruz Galmar'ın yanına. Bizim üzerimize iddia oynamışlar. Ulfric keseriz Heyula'yı demiş, kazanmış. Adam her yerde kazanıyor, şaka gibi. Yemin ediyoruz, bağlılık yemini. Artık resmen bir fırtına peleriniz. İlk görevimize çıkmaya hazırız artık. Bu görevde dişli tacı ele geçiren askerlere eşlik edeceğiz. Peki nedir bu dişli taç, ne işe yarar? Neden ele geçireceğiz? Bu taç ilk çağdan beri hükümdarlık ve güç göstergesi. Taç kimdeyse psikolojik üstünlük onda yani. Tacı Ulfric'te gören halk diyecek ki bu adamı tanrı seçti. Tabii ki de onun tarafında olacağız falan. Anladınız mı? Gayet yerinde bir adım bence. Biz de bu adımı gerçekleştirmek üzere tacın olduğu yere gidiyoruz. Ralof'la karşılaşıyoruz. Bizden önce oraya varmış tüm imparatorluk askerlerini doğuruyoruz.
Ayaklanın kardeşlerim! Hepimizi asamazlar!
En son kralın cesedini öldürüp tacını alıyoruz. Ulfric'e müjdeli haberi vermeye giderken bir ulak bize tebrik mesajı getiriyor. Zırhı hak ettim falan yazıyor. Hırsızlık yaptık, çaldık, çırptık ama çalıştık, hak ettik bu zırhı. Ulfric'in yanına gidip başarılarımızdan bahsediyoruz. O da bize diyor ki taç bizdeyse savaşma vakti geldi. Al bu baltayı Akçay Mevkibeyine Balgruf'a götür. Bir şey diyeyim mi baltayı verirken diyorum.
Part of our form
Hayır, baltayı görünce anlar o demek istediğim. Erkekler iletişim kurarken kelimelere gerek yoktur diyor.
doubt. Never doubt me.
Bu nasıl bir erkeklik ya? Baltayı yolluyor. Eğer geri gelirse balta Ulfric'e bu savaş demekmiş. Yok eğer balta onda kalırsa dostlar anlamına geliyormuş. Biz de baltayı alıp Balgruf'a götürüyoruz. Balgruf şeyinin ucuna bile takmıyor. Tek derdi olan mevkibeyi o mu diyor. Azıcık beklesin diyor. Şok oldum haliyle ben de duyunca. Ejderha tehlikesiyle ilgileniyorum şu anda, Ulfric'le ilgilenemem diyor. Oyunda iç savaş görevini yapmak için Ejder Doğan olduğumuzun tescillenmesi gerekiyor. İç savaşın kaderini belirleyecek kişi Ejder Doğan olacak yani. Size göstermiyorum ama arka planda ana görevi ilerlettim ben. İlk ejderhayı kesip Ejder Doğan olduğumuz yere kadar ilerletmemiz gerekiyor. İlerlettikten sonra Balgruf savaşla ilgilenebilir hale geliyor. Baltayı Balgruf'a veriyoruz. Adamlarıyla nedense bizim önümüzde toplantı yapıyor. Anladığım kadarıyla Balgruf arada kalmış. Ne kendini imparatorluk tarafında görüyor ne de Ulfric'in yanında. Ulfric de yanımda olmayan karşımdadır diyor. Balgruf'un yardımcısı imparatorluktan yardım alalım, bizim adamlarımız yerine imparatorluğun askerleri ölsün diyor çakal. Ama Balgruf bu namertlik olur diyor kral adam. Sağ kolda Akalt'ın anlaşmasını kabul ettin, o namertlik değil miydi diyor. Akalt'ın anlaşması da şey, bunların dokuz tanrısı var.
Elfler bir tanesini kabul etmiyor. Ona tapamazsınız diyor. Yalımları dağıtıyor falan, bir sürü maddesi var. Balgruuf da ben karar vermedim ki ona, benim seçme hakkım yoktu diyor. Proventus da sandıklar dolusu altın sizi rahatsız etmemişti deyince Balgruuf sinirleniyor. Al şu baltayı sen geri götür diyor. Yani savaşmak istiyor. Adamı galeyana getirdiler. Ve Akçay'da savaş başlıyor. Fırtına Pelerin tarafı aynı İran'ın İsrail'i bombaladığı gibi bombalamaya başlamış bile.
Sen duvar örüyorsun, ben yıkıyorum. Bakalım kim kazanacak?
Bizim için biraz kötü başlıyor. Nedendir bilmem. üç asker bir anda bayıldı. Ama ben savaşın ilerleyen kısımlarında o üç askerin intikamını aldım.
Yaraları sarmaya zaman yok. Kaçın koyunlar, kaçın! Asıl canavarlığı şimdi görecekler.
Savaş bitiyor ve Balgruuf yeniliyor. Yeni bir mevkibeyi atanıyor şehre. Sıradaki görevimiz Falkreath'teki bir kaleyi ele geçirmek. Kalenin önüne geldiğimizde Ralof'la karşılaşıyoruz. Bize savaş travmalarından bahsediyor. Öldürdüğü insanlar için içten içe üzülüyor. Kabuslar görüyormuş. Savaşın bir de bu yanı var işte. Bazen gerekli ama gerekli olmadığında cinayetten farkı yok. Bu görev bir gizlilik görevi. Ama bilin bakalım kim sinsilik konusunda sıfır. O yüzden harala gürele dalıyorum kaleye. Zaten daha kaleye girmeden sinsilik başarısız diyor.
Yapacak çok iş var. Kurtarılmayı bekleyenler kurtulmayı hak etmez. İleri kardeşlerim!
Bu kaledeki başarılarımızdan ve gaddarlığımızdan ötürü de artık kemik kıran rütbesine yükseldik. Sırada Markarth var ama her savaş kılıç kalkanla kazanılmıyor. Bazen casusluk silahtan daha etkili oluyor hatta. O yüzden bu sefer öyle halledeceğiz. Markarth mevkibeğinin odasını karıştırıyoruz. Ve odasında Talos madalyonu buluyoruz. Ama kendisi imparatorluk tarafında. Yani Talos'a tapamaz. Onlara göre suç işlemiş oluyor. Biz de şantaj yapıyoruz. Bu kolyeyi imparatorluk duyarsa ne olur diyoruz. O da diyor ki imparatorluk bu olayı duymayacak ama sen gümüş ve silah dolu bir kervanın yerini duyacaksın diyor. Biz de anlaştık diyoruz. Kervanın önünü kesmeye de böyle gidiyoruz. Kesinlikle kimse görmüyordur bizi. Deve kuşu stili kervan baskını. Kervan baskını kolay zaten. üç tane asker öldürüyoruz. Hop gümüşler silahlar bizim oluyor.
Ardından bir kale daha ele geçiriyoruz.
Acıyormuş değil mi? Dünyanın bir ucundan başka birinin kralı için ölmeye mi gel? Rezalet.
Kaleyi ele geçirdikten sonra rütbemiz Karbalyoz oldu. Şimdi tekrar bir casusluk görevine daha çıkıyoruz. Bu görevde de İmparatorluk ulağının mesajını alacağız. Başta İmparatorluk askeriymişiz gibi davranıp mesajı almaya çalışıyoruz. Ama kim olduğumuzu anlayıp saldırıyor. Biz de öldürüp alıyoruz belgeleri. Ardından içindekileri değiştirip bir imparatorluk subayına sahte emirleri ulaştırıyoruz. Ödül olarak da beş altın veriyor. Bayağı cömert. Tekrar bir kale daha kuşatıyoruz. Görevler kendini çok tekrarlıyor. Ama bence kale baskını görevleri çok keyifli. O yüzden daha fazla olsa da yapardım seve seve. Bu kaledeki başarılarımızdan ötürü de fırtına kılıca yükseliyor rütbemiz. Son kale saldırımızı da düzenliyoruz. İlk defa burada öldük bu arada. Askerlerin spawn noktaları var. Oranın içine girmemeniz gerekiyor. Girerseniz böyle oluyor. Artık son savaşımıza giriyoruz. Skyrim'in başkentine saldıracağız. Wulfric'in savaştan önceki yüreklendirmelerini dinleyip onun liderliğinde savaşa başlıyoruz. En sonunda Dur Kalesi'ne giriyoruz. General Tullius şimdiden pes etmiş bile. Hemen birbirlerine de saldırmıyorlar, önce konuşuyorlar. Ulfric imparatorluğun Skyrim'i çürümeye bıraktığını savunurken Tullius'un sağ kolu Skyrim'in ayakta kalabilmesi için imparatorluğa muhtaç olduğunu düşünüyor. İmparatorluk olmazsa Thalmor'un eline düşeriz diyor. Gene Akalt'ın anlaşmasından bahsediyorlar. Galmar imparatorluğun zaten Thalmor'un pençesinde olduğunu söylüyor. Ulfric Tullius'un sağ kolunu salmayı bile teklif ediyor. Gitmekte özgürsün diyor ama o inandığı şey uğruna savaşarak ölmeyi seçiyor. Ve son savaşımızı veriyoruz.
You're also free to die.
This is what you wanted? Shield brothers and sisters killing each other? Families torn apart? This is the Skyrim you want?
Woman, step aside.
That's not the Skyrim I want.
Rikke, you don't have to do this.
You've left me no choice. Talos, preserve us.
Neler çektirdiğini anla.
Tullius yere düştüğünde Thalmor'un da bunu istediğinin farkında değil misin? Burada olay çıkardılar, ikimizi de silahlandırıp birbirimize düşürdüler diyor. Kötü adamlar biz değiliz diyor. Pek haksız da sayılmaz. Ulfric de doğru söylüyorsun ama sen iyi bir adam değilsin diyor. Tullius teslim olmayı bile düşünüyor ama Ulfric onu öldürmekte kararlı. Bu şerefi de bize vermek istiyor. Ona şanlı bir ölüm ver diyor. Biz de onu nidamızla öteki tarafa uğurluyoruz.
Asil cesedini nereye atsam acaba?
Artık savaş bitti. Skyrim fırtına pelerinlere ait. Ulfric konuşma yapıyor. Hemen Thalmor'a karşı hazırlık yapmalıyız diyor. İmparatorluğu yendi. Bakalım Thalmor'u yenebilecek mi? Eğer bu videoyu yayınladığım gün izliyorsanız birkaç saat sonra canlı yayında olacağım. Hepinizi beklerim. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Haftaya cuma saat beşte görüşmek üzere. Kemal Gül, İlhan Tokel, T T S, Alfelize, Esenlikler, Rasul, Fatih Cetres, Meyseyit Bulat, With Reading Right, Tuna Bulut, Batuhan Yiğitşen, İlke Maskülen, Krovran, Dayscream, Leydolf, Ulcan Şeker, Özkan Şenel, Metehan Çetin, Kravdex, Kate, Furkan Turmuş, Alihan Bora, Arda, Vasader, Hazzer, Berilem yedi yüz altmış iki, Green Ranger, Ayamari, Kaan, Burak Çağdaş, Ragus, Bora Saçkesen, Ridimart, Junior Dovakin, Exodos, Alpendas, Pavlo, Eyze ve Yağız Yılmaz başta olmak üzere tüm katıl abonelerime destekleri için bir bir teşekkür ederim.